Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Centcoin arkasından LRC coin analizi yapacağız. Burada anlatacağımız her şey tümüyle bana ait görüşlerdir. Asla al veya sat tavsiyesi değildir. Kanalımızı ve analizlerimizi eğer beğeniyorsanız lütfen üye olun. Bildirimlerinizi açın ve beğenileri tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar önemli çünkü sizin gibi ihtiyacı olan insanların bizi görebilmesi için YouTube'un ana sayfasına düşmemiz önemli. Yoksa beğenilerin benim için herhangi bir esprisi yok. Sadece sizin gibi ihtiyacı olan insanların bizi daha iyi fark edebilmesi için YouTube'un ana sayfasına düşmede yarar gösteriyor. Eğer siz de kendiniz gibi olanları faydanız dokunmasını istiyorsanız tıklarsınız. Evet, süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Katıl butonu ile de WhatsApp ve özel analiz talebinde bulunabilirsiniz. Katıl butonunda bunlar mevcut. Evet, hemen başlayalım. LRC diğer coinlerden daha farklı bir durumda değil. 9 Aralık'ta başlayan şok etkisi yaratan düşüşler LRC'de de aynı düşüşleri devam ettiriyor. Bakalım neredeymiş, nereye gelmiş diye bir soru soracak olursak 3202'den 1347'ye düşmüşüz. Yani 1x gitmiş. Hatta 2x gitmiş arkadaşlar, pardon. 2x'e yakın bir düşüş var. Bu burada 9 Aralık'tan bu tarafa düşen rakam. Evet, gittikçe ucuz bölgeye yaklaşmaya başladık. Riskin arttığını gösteriyor. Bugün yukarı yönlü %5.16 bir hareket yapması bu işi kurtaracak mı? Onu göreceğiz. Grafik neler söylüyor onu göreceğiz. Bakalım bugünkü çıkış var mı? Bugünkü çıkış tam anlamıyla yok arkadaşlar. Belli belirsiz. Ancak yarın için ben bir çıkış bekliyorum. Ondan sonraki günlerde düşüşler başlayacak. 12 Şubat'taki düşüşün ardından 13 Şubat'tan itibaren bir yükseliş gelmesi muhtemel ki bu 14 hatta 15'ine kadar devam edebilir. Sonrasında 15'inden sonra tekrar düşüşler başlayacak.
25 Şubat'ta bir çıkış bekliyorum. 26 Şubat'ta ve 26 Şubat'tan itibaren de 3 Mart'a kadar düşüş. 3 Mart'ta belli belirsiz bir yükseliş olma ihtimali var. Ondan sonra tekrar düşüşler devam edecek. Yani ensemizde boza pişirmeye devam edecekler gibi görünüyor. Boğa tuzaklarına dikkat edelim. Çıkıyormuş gibi yapıp bir günlük çıkışın ardından sert düşüşlere sahne olabilir. Bunu hiçbir zaman için unutmayın arkadaşlar. Günün en yüksek seviyesi 1380, en düşük seviyesi ise 1219. Riskli bölgemiz gri alandır. 0.1108'de başlar ve dip seviye olan 0.0997'de sona erer. Burası discount, yani en ucuz bölge. Ve buradan da almak isteyenlerin alacağı bölgeler, onu da hatırlatmış olalım. Hacme baktığımızda 6 milyon 550 bin adetlik hacim var. 19 milyon 110 bin o 21 günlük ortalamayı gösteriyor. Dolayısıyla da hacimde neredeyse 3'te 4'te 3 oranında bir kayıp söz konusu diyebiliriz rahatlıkla. Momentuma baktığımızda eksi 46 gözüküyor. Bugünkü hareketten dolayı kafayı kaldırmışsa da bu yeterli bir gücün olmadığını bana gösteriyor. Bu hareket bir long hareketi olabilir mi? Onu göreceğiz. Evet, volüm osilatör de hacmin ciddi anlamda kayba uğradığını gösteriyor. Sıfıra çok yaklaştık. 4.74 gibi bir seviyede. Bu da düşüşe yakın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi RSI'ye baktığımızda bakın burada net görüyorsunuz 15 dakikalıkta ve 1 saatlikte sadece 50'nin bir miktar üzerine çıkabilecek long açılmış. İşte şu anda burada derinliğin kalktığı bir ortamda %5.16 gibi bir seviyeye çıkartabiliyorlar. Hangi rakamlarla? 50'nin hemen üzerinde hareket ederek. Altta RSI'da ikili dip formasyonu oluşmuş. İkinci dipten sonra yukarıya doğru hareket ediyor. Eğer bu hareket devam ederse ki etme olasılığı zayıf. Burada ortalaması 35.55'e geldiğinde ve bunun üstüne çıktığında 40'lara, yani 40 ortalamaya 14 günlük, çünkü şu anda 35.47 ortalaması 40'ın üzerinde çıktığında yükselmeler meydana gelmeye başlayabilir. Ama şu anda bunu söylemek için çok erken arkadaşlar. Evet, ikili dip formasyonları bu tarz çalışır. Şu anda %75 para girişi var, %25 alım var.
4 milyona 1 milyon satış var. Dolayısıyla da burada bugün için eğer buradaki sarı etiket gece saat 3'e kadar devam ederse bugün için yükseliş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak buraya baktığımızda spot satışın rekor seviyede %60'lara ulaştığını görüyoruz. Büyük oyuncu hiç yok. Büyük oyuncu ortalaması uzun zamandır taban seviyede sıfır yani. Hiç hareket etmiyorlar arkadaşlar. Ve belki de birkaç kişi sadece günlükte long ve short pozisyonları açıyorlar. Bakın buradaki sarı skala bize günlük hareketleri gösteriyor. <clears throat> Evet, burada long hareketinin yukarıya doğru küçük bir hamle yaptığını ancak short hareketinin ise çok güçlü bir şekilde aşağı kırıldığını gösteriyor. Bu bir bakıma iyi olmakla beraber mum kapanışlarını görmeden yukarı çıkıyor veya evet artık çıkış başladı gibi kelimeleri etmek için çok erken. Tabii ki güzel sözler duymak istiyorsunuz ancak biz gördüğümüzü söylüyoruz. Gördüğümüzü söylemezsek burada yaptığımız işin de hiçbir anlamı yok. Kimseyi korkutmak gibi bir amacımız da yok. Bakın burada sat sinyali verilmiş ayın 1'inde 1 Şubat'ta ve 1 Şubat'tan beri de gri alana girmiş durumda. Neredeyse gri alanın tabanına yaklaşmış durumdayız. 1231. Ondan sonra yeşil bölgeye girecek. Burası aşırı satış bölgesi. Buranın dip noktası da 0.0993. Anlayan osilatörü kesinlikle sat sinyali üretiyor. Şimdi aşağıdan yukarıya nerelere inebilir, nerelere çıkabilir? Dip seviyeyi söyledik arkadaşlar. 0.0995. Ardından gelecek olan seviye 1064, 1185, 1296, 1407, 1498, 1665, 1756, 1867, 1988 ve 2100. 2100 seviyesi hem pivot bölgesi, çok önemli bölge. Buranın aşılması durumunda artık yukarıya hareketler başlamış diyebiliriz. Görüldüğü gibi ardı ardına burada yapı kırılmaları ve karakter değişimleri gelmiş ve dolayısıyla düşüşün geleceği çarşambadan belli olmuş diyebiliriz. Evet, buraya baktığımızda %80 oranında bir düşüşün olduğunu, trend olarak, kayıp olarak %20 de alım olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi Burada şu pivot bölgesi eğer aşağı yönlü kırılırsa, yani 1275 kırılırsa aşağı yönlü gitme durumu söz konusu. Eğer 1371'de kırılırsa buradan yukarıya gitme söz konusu. O zaman buradaki %20'lik burada %10'luk dilimlere ulaşacağı için %30'a çıkarak bir ümit taşıyabilecektir. Buradaki pivot bölgelerinin kırılması aşağı ve yukarı çok önemlidir arkadaşlar. Ve bu indikatörde mükemmel çalışır. Yeni kuşak bir indikatördür. Bilginiz olsun. Stokastik RSI yukarı yönlü bir hamle yaptığını göstermiş. Ancak burada ne yazık ki hemen ardından dev düşüşler gelmiş. EMA tam olarak aşağı kırmamış. Burada bence bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Çünkü aşağı yönlü hareket yaparken stokastik RSI hafiften yukarıya doğru hamle yapmış ki bu mümkün değil. Diğer grafiğe geçtiğimizde görüyoruz ki çok uzun zamandır trendin aşağı yönlü gittiğini görüyoruz. Bu gördüğünüz sarı arka planı sarı olan ve çizgileri sarı olan kanal trend çizgisidir arkadaşlar ve aşağı doğru gidiyor. Giderken de yukarı yönlü bir hamlesini göremiyoruz. Buralarda bir incelme noktası oluşuyor Mart ayında ama ondan sonra tekrar trendin aşağı yönlü hareket ettiğini gösteriyor. Açıkçası umut ediyorum bu tarz sıkıntıları yaşamayız. Şimdi burada trend yönünü gördükten sonra ve çok uzun vadede bir düşüşü öngörüyor trend. Umut ederim olmaz. Onun ardından Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda dün için bir düşüş geleceğini söylemiş. Ardından 3 Şubat olarak D bölgesi, yani burada bittiğini göstermiş. Yani ben burada dibi bir yokladım demiş. O da 1002 gösteriyor bize. Ardından buradan artık bir yükselişin gelme olasılığı var. Şimdi eğer buradaki yeşil mumumuz, bu yeşil mumumuz buradaki kırmızı mumun eğer fitil olarak üzerine çıkarsa burada D bölgesinden bu bölgeye bir çizgi çekilecek. Bunun anlamı da şu: ben buraya kadar geldim ve burada yükseldim. Artık yükselme bitti anlamı taşır.
Ve ondan sonra da tekrardan düşüş gelir arkadaşlar. Çünkü yatırımcı psikolojisi trader psikolojisine göre hareket eden bir sistemdir Elliott Wave dalga teorisi. Bunun makalelerini okumanızı tavsiye ederim. Çok ilginç bilgiler verir. Ve dolayısıyla nerelerden artık alım yapabileceğinizi birkaç benzeşmeyle, yani birkaç indikatör testiyle onay alındığında siz de alımlarınızı daha güvenli yapabilirsiniz. En azından ezbere hareket etmemiş olursunuz. Bunu şöyle canlandıracak olursak hareketi şöyle yapabiliriz. Buraya gelir. Burada eğer sonlanırsa ardından hareket şu olacaktır. Ve düşüş olarak ilk hareket eğer düşecekse 1225'e gelir arkadaşlar. 1225. Eğer buradan da aşağıya kırarsa gideceği yer tekrar dip seviyedir, 0.0999'dur. Evet, tekrar geleceği seviye bu olur. Ondan sonraki hareket tekrar yukarı yönlü olur. Yine hareket ilk hedef burada ilk döndüğü yerdir. Yani 1380 seviyesidir arkadaşlar. Bu döngünün kırılabilmesi için buradaki hareketin daha üst seviyelere çıkması gerekir. Ancak üst seviyelere çıktıkça düşme riski daha yükselir. Onu da ifade edelim. Yukarı yönlü hareketlerde üst seviyeler verilmiş ama bunları konuşmak için şu anda uygun bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Buradaki hareketler bize bunu anlatıyor. Buradaki 3 indikatör bunu anlatıyor. Aşağıdaki trend hareketlerini yüzdesel olarak veren indikatör ise %80 oranında trendin aşağı yönlü gittiğini gösteriyor ki bu tümüyle bir sat sinyalidir arkadaşlar. Onu ifade edelim. Evet, burada iki tane yukarı, iki tane aşağı yönlü bize veriler verilmiş. Aşağı yönlü hareketlerde 1027 ve 1015'lere kadar düşebiliriz demiş. Yukarı hareketlerde 1547 ve 1422'lerin 1420'nin pardon 1420-1422 arası demiş ve daha üstündeki aşama da 0.1547 demiş. Ancak bunların yüzdeleri var.
Şöyle gösterelim. Burada görüldüğü gibi %80'lik bir düşme olasılığından bahsediyor. Küsürü de var. %80.48. Burada da %19.52 yukarıya çıkabilirim demiş. Yani bize şu anda yukarıya çıkabilecek düzeyde bir güç olmadığını net biçimde gösteriyor. Bakın yukarıya çıkabilme yüzdeleri neredeyse 2 ile başlıyor. Ancak düşerken görüyorsunuz 3 küsürden başlıyor. 4, 4.85, 5.24 ki bunlar yüzde oranları. Bakın aşağılara doğru indikçe düşme oranının nasıl yükseldiğini görüyoruz. Evet. Şimdi burada da haftalık 21 günlük EMA'ya bakacağız. Bu seviyenin altındaki tüm hareketlerin tamamı düşüşü gösterir. 0.1780 haftalıkta bu rakamı görmüyorsanız bilin ki bu coin düşecek arkadaşlar. Bu gayet net. 21 günlük EMA ve haftalık zaman dilimi. Evet, geçiyoruz diğer indikatöre. Diğer indikatörde düşüş seviyelerini kademe kademe veriyor arkadaşlar. Bakın birinci kademede parabolik SAR düşüşü vermiş ve düşüşün devam ettiğine dair burada yuvarlak halkalar oluşturmuş. Şimdi burada bir sonlandırma vermiş. Demiş ki 1490'da durabilir demiş. Dip seviye demiş. Ancak dip seviye tekrar kırılmış. Hem parabolik SAR bunu onaylıyor hem de burada ikinci bir kutu oluşumu, yani ikinci bir dip seviyesini oluşturuyor. Bu nereden başlıyor? 1382'den başlıyor. 0.0987'ye kadar devam ediyor. Şu anda bunların içine girdiği anda dönme olasılığının da yüksek olduğunu söyleyelim. Ancak bunun ne kadar güçlü bir şekilde yukarıya çıkacağını bilmek de mümkün değil. Onu da ifade edelim arkadaşlar. Evet, şöyle biraz da küçültürsek genel bir panoramik görüntü oluştururuz. Bakın burada long yönlü hareketlerde burada seçimini yaptığımız EMA'lar, trend line'lar, stokastik, parabolik onlarca indikatör bize long'un oluşamayacağını gösteriyor. Short pozisyonlarında daha fazla bir düşüş gelebileceğini burada ifade ediyor arkadaşlar. Bakın net.
Üzgünüm ama gerçekler bunlar. Evet, LRC Coin bugün için çıkma olasılığı yüksek ama tarihlerini verdiğimiz günlerden itibaren de düşüş olma şansı yüksek. Bakın buralardaki kırılmalarda da şunu görüyoruz ki burada bir tepe noktası yapmış. Çok uzun vadede hareket ettiğine göre artık buradan şu hareketi yapma olasılığı çok yüksek. Çünkü burada bir dip oluşumu meydana gelmiş. Buradaki dip oluşumunun da altında burası ve dolayısıyla artık buradan yukarı yönlü bir hareketi çizmesi lazım. Bakın burası destek bölümü demiş ama aynı zamanda bize direnç seviyesi oluşacak. 2201'in 2240 ile 2201 arası bizim için bir direnç bölgesi olacak. Aslında bunlar yukarıdan aşağı inerken destek bölgesi, aşağıdan yukarıya doğru çıkarken de direnç seviyesi olduğunu unutmayalım. Buradaki uzun düşüşün, bakın burası çok ilginç bir nokta olarak işaretlenmiş POI olarak, ama POI'ler işaretlendikten sonra ne yazık ki ardından düşüşler gelmiş. Buralarda ilgi fazla gösterilmiş ve dolayısıyla da buralarda short işlemi açanlar çok ciddi paralar kazandığını ifade edebilirim. Artık Bitcoin'e göre hareket ettiğimizi unutmuyoruz. Bitcoin nereye giderse, yani ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de oraya gidiyor. LRC için çok iyi şeyler söylemek isterdim. Ancak günlerdir yaptığım altcoin analizlerinde maalesef olumlu sonuçlar göremiyorum. Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Dileyelim ki önümüzdeki günler altcoin'lerde bir yükselişe sahne olsun. Aksi takdirde işin içinden çıkılmaz bir hal alacak gibi gözüküyor. Hoşça kalın.